Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Mevlüt Kandilinizi kutluyorum. Umarım sevdiklerinizle, sağlıcakla nice kandiller görmek dileğiyle diyorum efendim. Hepinizin kandili mübarek olsun. Ee, bir duyuru yapacağım hemen. İstanbul'dan döndüm. Daha dün döndüm. Dün döndüm. İşe gittim. Sabah beşte indim. İşe gittim. İşteki olayları hallettim akşama kadar. Normal bir iş rutini. Ardından işte yattıktan sonra, evet büroda yattıktan sonra sabah eve geldim. Video hazırladım. Need for Speed'in zaten kanalda mevcut. Şimdi ise canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Akşam saat sekizde bölüm sonu canavarı ekranlarında. Altta bulunan yorumlar kısmında ilk sırada canlı yayına gitmek için tıkla yazacak, yazan bir link göreceksiniz. O linke tıklarsanız ben, Taha Hocam, Eray ve e, Mehmet'in, yani Osmanlı soylusunun e, bizlerle olacağı bir canlı yayın yapacağız. Selim abi de katılacaktı normalde ama Selim abi henüz İstanbul'dan dönmedi. E, ailesiyle bir gün daha fazladan vakit geçirip onlarla hasret gidermek istediğini söyledi bana. Yarın kendisi gelecekmiş. Zaten onunla da birçok video projemiz var. Selim abiyle birçok oyun e, projemiz var. Oyunlar aldık e, ve onlar hakkında sizlere video çekeceğiz. Ve hatta yarın da bir canlı yayın yapacağız. Ona Selim abi büyük ihtimal katılacaktır. Ama bu akşam e, Selim abi olmasa da buradan ona selamlarımızı yollayacağımız bir Rainbow Six Siege yayını yapacağız arkadaşlar. Katılırsanız eğer sınavlarınız, yapacağınız bir işiniz yoksa ve müsaitseniz katılırsanız çok çok memnun olurum. Aşağıda belir bıraktığım yorumlar kısmındaki e, ilk yorumuna tıklayarak canlı yayına gitmek için tıkla yazar. O ilk yorumlarda en üst sırada, e, yorumlar kısmında en üst sırada o linke tıklayarak canlı yayına girebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bugün işte yoldan geldiğim için, yani e, vaktim olmadığı için bir tane video atabildim. Need for Speed'in yeni bölümünü hazırlayıp sizlere sundum. Ancak yarından itibaren tekrar kanalımızda en az üç, en fazla da beş video olmak üzere, e, en fazlasına girmiyorum tabi olabilirse, ama en az üç tane video ile yolumuza devam edeceğiz sevgili dostlar. Şimdiden kendinize iyi bakın. Canlı yayında görüşünceye dek hoşçakalın. Çayları hazırlayın. Bekliyorum, operasyon var. Bay bay.